Sen nasılsın?
Oo, çok havalıyız bugün. O zaman ateş ediyorsun.
Teşekkür ederim.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben KeşFeden Adam. Hepiniz hoş geldiniz. Sizlere bugün bahsedeceğim konuk Burçin Hanım. Gerçekten çok güzel resim yapıyor. Konuk olarak gelir misin dedim. Kırmadı ve geldi. Bunun dışında çok güzel fotoğraflar çekip modellik yapan bir hanımefendi. İsterseniz Burçin Hanım'ı hemen alıp videomuza başlayalım. Evet, hoş geldin.
Hoş buldum.
Ne haber, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Oo, çok havalıyız bugün. O zaman ateş ediyorsun.
Teşekkür ederim.
Özellikle kendi ellerimle yaptım.
Gerçekten çok yaratıcı olmuş.
Ee, kime ateş edeceğim?
Beni kalbinden vuranlar var ya. Hemen kısaca videodan bahsedeyim. Burçin Hanım'ın hazırladığı sorular var. Benim de hazırladığım sorular var. Benim merak ettiğim soruları ben kendisine soracağım. Onun merak ettiği soruları kendisi bana soracak ve ben de cevap vereceğim. Aynı bu şekilde kendisini vurup düşebilir. Ama çok merhametli oldum gerçekten. Çok iyi bir tarafıma denk geldin. Çok kolay ve basit sorular hazırladım. Umarım sen de öyle sorular hazırlamışsındır. Buyurun videomuza başlayalım. Buyurun bir tekler misiniz hanımefendi? Bakalım nasıl bir soru gelecek.
Aa, güzel.
Evet.
En mutlu olduğun anını anlat.
En mutlu olduğum anım, bunu aslında arka planda kardeşim Oktay da biliyor. Benim annem bir ara yatalak kaldı. Yanlış ameliyat olmuştu. Ve onun tekrar ayağa kalkıp yürümeye başlamasıydı. O yüzden bu şekilde. Evet, o zaman çekeyim ben de, bakalım ne çıkacak. Tesadüflere ve mucizelere inanır mısın?
Mucizelere olabilir de. Ya tesadüflere pek inanmıyorum.
Neden?
<laughs> Bence
Neden tesadüflere inanmıyorsun? Tesadüf diye bir şey yok mu sence?
yani bence planlı her şey.
Planlı her şey.
Kader yani.
Evet. Yani evet.
Hmm, güzel bir yorum. Buyurun. Soru cevap, soru cevap.
Okey.
Hadi yine iyisin. İyi tarafıma denk geldim valla.
E, hayattaki en büyük korku.
Hayattaki en büyük korkum benim. <laughs> Kendimden çok <laughs> şaka bir
Ya
Yani
yana. Köpekten korkuyorum ya. Bir adam, bir erkek adam köpekten korkar mı ya?
cidden ya.
Evet valla, ama sen biliyorsun bir ara köpek saldırdı bana. <laughs>
bir tane mi?
Bir tane yeter bence ya.
Birkaç tane saldıran var, böyle sürü saldıranlar var.
Aynen.
Onlar da.
O zaman zaten eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah, Allah'ım ölüyorum derim zaten, o zaman da ölmüş olurum.
Evet.
Çekiyorum.
Abartmayın ya, o kadar da vahşi değiller <laughs> köpekler.
Yok, köpekleri çok severim. Ama korkuyorum. Korkmak farklı bir şey, sevmek farklı bir şey.
Hangisi kovaladı? Pitbull mu kovaladı seni?
Pitbull'du.
Kaçarsan kovalar.
Yok, açmıyordum. Önünde durdum. O dedi sen bana artistlik mi yapıyorsun lan? Dedi sonra sonra hav hav, ha, keşke hav hav yapsaydı.
Hav hav.
Öyle bir saldırdı ki çatıya çıktım. Hayatımda hiç çıkamadığım çatıya çıktım. Nasıl çıktım? İnemedim de babam indirdi zaten.
Resim yapmak dışında farklı bir yeteneğin var mı?
Ee, modellik yapıyorum.
Ne gibi modellik yapıyorsun mesela? Niye modellik yapıyorsun?
Foto modellik yapıyorum. Neden modellik yapıyorsun?
Evet, neden modellik yapıyorsun?
Neden modellik? Ya öyle gelişti.
Severek mi yapıyorsun modelliği?
Evet, severek yapıyorum.
Aa güzel, süper. Buyurun.
Kısa kestik.
Kısa kesiyorum, bana açıkla.
Tamam. <laughs> Hiç birini aldattın mı? Nasıl?
Hiçbirini aldattın mı? Aldatmadım. Benim karakterime bir kere aldatma ters. Ama <laughs> ateş etti şu anda. Ama şöyle bir şey var.
Ateş et ve unut.
İnanmadı demek.
Ama gerçekten ben hayatıma birini alınca aldatmam. Aldatacağım zaman o kişiden ayrılırım, söylerim. Bak şöyle biri var ya da ama zaten ayrılacaksan niye aldatayım? Çok farklı bir konu ya. Ama hayatımda biri varken aldatmam. Bunu biliyorsunuz. Daha önceki ilişkilerimde olan kız arkadaşlar izliyorsa onlar da biliyordur zaten.
Sadık biriyimdir diyor.
Tabii sevdiğim insana sadığımdır. Ama o ilişki biterse o zaman bir şey diyemem. Ben mi çektim? Senin moralim düştü.
Yo.
Moralim bozuldu.
Hayır. <laughs> Hayır, ne alaka?
Resim çizerken duygularını katıyor musun?
Katıyorum.
Nasıl katıyorsun mesela? Resim çizerken o moda mı giriyorsun çizdiğin resmi?
Ee, yani evet, çizdiğim şeyin başkasında bir duygu uyandırması için ben de hani o duyguyu katıyorum yani. Zaten katmazsam çizdiğim şeyler hani ifadesi yetersiz kalır. Yani vücudunda en sevmediğin, beğenmediğin yer.
Vücudumda en sevmediğim yer... <laughs> Peki kıllar. <laughs> Peki kılları sevmiyorum.
Yok artık ya.
Videoyu kapatın. Bunu yayınlamayın. Hani...
Oraya bir bip koyacağım, bip. Anlayan anlar, anlamayan.
Aynen.
<laughs> Anlamayan anlamaz. Ben mi çekiyorum?
Evet, oldu.
Ama gerçekten öyle. Oh da öyle değil mi?
Evet, kıllar istenmeyen tüylerden kurtulmak istiyorsanız sağ üstteki.
Geçmişte değiştirebileceğim bir şey olsa bu ne olurdu?
Bir iş olsa mı? Bir şey olsa mı geçmişte?
Geçmişte değiştirebileceğim bir şey olsa bu ne olurdu?
Bir şey. Ya hiçbir şeyi değiştirmek istemezdim çünkü zaten yaşanan şeyler senin o insan olmanı sağlıyor.
Vay, güzel bir cevap.
Evet.
Etkileyici. Etkilendin mi Oktay? Aa, buralı böyle.
Etkilenmiş.
Nasıl bir soruymuş acaba?
Erkeklerde en çekici bulduğun şeyler neler?
Ha, erkeklerde çekici bulduğum hiçbir şey yok. Gerçekten erkeklerde çekici bulduğum hiçbir şey yok. Soru kadınlar, soru kadınlar sorusu olsaydı cevap verebilirdim.
Neden yaşıyor bunlar?
Çünkü ben kadınlardan etkiliyorum.
Sen soruyu daha yeni anladın bence.
Evet, soruyu daha yeni anladım. Ben kadınlardan etkileniyorum o yüzden.
Kadınlarda sakal seviyoruz.
Kadınlarda bıyık olmasın lütfen. <laughs> Özlediğin biri var mı? <laughs>
Olabilir.
Özlediğin biri var mı?
Yani ara ara özlüyorum herkese.
Ara ara özlüyorsun. Özlediğin biri. Biri tekil cümle, diğeri çoğul cümle.
Herkesi özlüyorum falan.
Yok, özlediğim biri.
Yok.
Nasıl yok?
Yok.
Özlediğim biri yok.
Herkesi özlüyorum ama kimseyi özlemiyorum.
Vay be. Buyurunuz efendim. Etkilendim. Özlediği biri yok. E benim de yok tabii de.
Bir ilişkide olmazsa olmaz olan nedir?
Saygı. Net.
Başka. Say.
Bir ilişkide saygı olmazsa o ilişki olmaz kardeşim.
Ve dürüstlük tabii ki de.
Dürüstlük her daim kazandırır. Dürüstlük de olması lazım ama bence temel sorun saygı. İlişkide saygı olursa her şeyin üstesinden gelinir. Çekiyorum. Teşekkür ederim. Teşekkürler, teşekkür. En son ne zaman ağladın ve neden?
En son ne zaman ağladın? Ya ben çok sulu göz bir insanım ya, bu soruyu bana sorman.
Evet. Evet, şu an ağlıyorsun bak.
Şu an ağlıyorum ya. <laughs> Şu an ağlıyorum.
Ağlama yar ağlama anam.
Ya en son ne zaman en son ne zaman ağladığımı söylemek için şu an ağlıyorum.
Tamam, ne zaman ağladın gerçekten?
Şimdi.
<laughs> Bu ne ya, sorular hepsini kaytarıyor. Daha düzgün cevap alamadım ya.
Hmm.
Kaytarmadan bir soruya cevap verir misin lütfen? En son ne zaman ağladın? Sen niçin ağladın? Mesela neden ağladın? Neden ağladın ha?
<laughs>
Ne için ağladın?
Neden ağladım? Ya bu ne ya? Bu sorgu gibi oldu ya. Bunu
Neden ağladın Burçin? Söyle artık şu sorunun cevabını Burçin.
rüyama girecek. Yapma böyle gel.
Rüyana girer. Neden ağladın?
Neden ağladın?
Evet, neden ağladın?
Hatırlamıyorum.
Oo, oo.
Unutmuşum.
Ya insan bir şey için ağlar mesela.
Karıştırıyorum. Ya ben deşarj olmak için ağlıyorum.
Ayrıldı.
Canım sıkılıyor ağlıyorum.
Canı sıkıldıkça mı ağlıyorsun? Herhangi biri için hiç ağlamadın yani. Senin hiç hayatında biri olmadı mı?
Ağlamışımdır. Evet. Oldu.
Tamam oldu, hiç ağlamadın mı ayrıldıktan sonra olur bir şey oldu.
Evet, her ayrıldığım kişiden sonra ağlıyorum.
En son ne zaman ağladın o zaman? <laughs> En son ne zaman ayrıldı anlamına gelecek. İki soru birden oldu şu anda. Uzadıkça soru da araya sıkışıyor.
Hmm, yakın zamanda. Geçen aylarda.
Geçen aylarda. İyi. Geçen ay sevgilisinden ayrılmış. Tamam. Ha sen, sen çekiyorsun.
Sen ne zaman ağladın mesela en son?
Evet, sen söyle.
Ben mi? Sen canım sıkıldıkça ağlıyorum.
Erkekler ağlamaz. Sil gözyaşını.
Ben ağlarım ya. Benim canım sıkıldıkça ağlıyorum.
Yaptığın en büyük piçlik.
Oha! Cidden böyle bir soru mu yazdın?
Evet.
Yaptığım en büyük piçlik.
Şey, ufak tefek olanları da söyleyebilirsin. En büyük söylemek gerek.
Yani yaptığım en büyük piçlik yok. Bir kere piçlik çok kötü bir kavram. Yaptığım en büyük piçlik.
Aklıma gelmiyor. Bak üzerine ezan okudu. Şimdi ezan okursa bu pişlik sorusuna cevap verilir mi? Verilmez. Allah tövbe tövbe Allah.
Kaytarmaya bak ya, tebrik ediyorum gerçekten.
Ezan bittikten sonra söylenir ama.
Hayır, ezan okuyor. Saygı duyalım lütfen.
Videonun sonunda tekrar buna değineceğiz.
Bu gerçekten bu soru olmadı. Öyle bir soru yok. Ezan okuyor. Ezan okunurken hiçbir şey yapılmaz. Lütfen. İlla yaptığın en büyük bir pişlik var diyorsan bunu hatırlamıyorum ama az önce bu silah yaparak seni etkileyerek bir pişlik yapmış oldum.
Etkilendiğimi nereden çıkardın?
Etkilenmedin mi?
Eh, biraz.
Kendi ellerimle silah <laughs> yaptım.
Yani, yani şundan biraz etkilenmiş olabilirim.
Bu sonradan geldi aklıma.
<laughs> Güzel, çok yaratıcı.
Ateş et. Ne kim çekiyor, ben mi çekiyorum sen? Ben çekiyorum.
Hey, piçliğini söylemedin.
Söyledim ya bir pişlik.
Bu mu? Bu kadar mı?
Ee, bu kadar. Birimiz fazla çekmiş gibiyiz. Neyse tamam. Hazır mısın? Evet, yeni sorumuz geliyor. Aa bak bu güzel bir soru. Sence bir kadın nasıl olmalı?
Korktum. Hah. Bir kadın nasıl olmalı? <clears throat> Hmm.
Evet.
Ee, ben kadınların yani belirli kalıplar içine sokulup da bir kadın şöyle olmalı ya da aynı şekilde bir erkek şöyle olmalı diye sınırlandırılmasını doğru bulmuyorum.
Doğru. Bir kadın.
Ya olduğu gibi insan nasılsa öyle olmalı yani çeşitlilik güzel zaten.
Harika, güzel bir cevap. Etkilendim.
Evet, herkes aynı olsaydı yani bir kadın şöyle olmalı gibisinden kriterlerin hepsini sağlasaydı zaten çeşitlilik olmazdı.
Oo, bak soru kadın sorusu olunca nasıl da zehir gibi maşallah. Diğer sorular niye böyle cevap hızlı hızlı cevap vermedin?
Tamam, cevaplayacağım.
Ama öyle olmaz şimdi çek. Ey, çok itici konuştu.
Okey.
Çek.
Herhangi bir şeye takıntın var mı?
Herhangi bir şeye takıntım var mı? Evet, bazen takıntılı olduğum şeyler oluyor.
Obsesif.
Takıldım. <laughs> Şu an takıldım. Neye takıntılı oluyorum acaba?
Tamam, sen takılmışken
Benim bir takıntım var mı Oktay? Oktay biliyordur.
Takıntın var mı?
Kardeşim benim bir takıntım var mı? Ha tamam, böyle bir takıntım var. Mesela evde ses olsa da olmasa da ufak bir yükseliş oluyor ya. Hemen susun diyorum. Hemen susun diyorum. Takıntı haline getiriyorum bunu.
Bir de sesin yükselmesinden takıntı, takıntılı.
Evet, mesela ses çok yükselirse takıntılı bende. Habire susun diyorum. Habire biraz sessiz olun diyorum.
kimseyi konuşturmak istemiyorum.
Yok konuşsun da.
Sadece sen konuşmak istiyorsun.
<laughs> Hayır ondan dolayı değil. Tamam herkes konuşsun ama bazen çok yükseliyorlar böyle. Habire susun, sesinizi alçaltın. Alt takıntı haline getiriyorum sonra bunu. Çok ilginç.
Peki.
Niye böyle huylarım var?
Senin böyle fotoğrafını çekelim koyalım. Asalım buraya.
Soru geliyor.
Bakalım ne çıkacak.
En son ne zaman bir ilişkin oldu? Hiç aldatıldın mı? En son ne zaman bir ilişkin oldu? Zaten bir ay önce ayrılmışsın, ağlaman, ağlama sorusundan anlamıştık. <laughs> Peki hiç aldatıldın mı? Bari o sorunun cevabını alalım.
Valla ben hiç aldatılmadım mı acaba? Onu düşünüyorum. Bence hep aldatıldım ya.
Aldatılmış olabilir miyim?
Evet. Hep başka kızlarla konuştular.
Aldatılmamış da olabiliriz.
<laughs> Hep ben de yakaladım, gördüm yani, insan hissediyor.
Vay be, aldatıldın mı?
Öyle. Evet, çok.
Şaka yapıyorsun. Nasıl bir devirdeyiz?
Nasıl öğrendin peki aldatıldığını?
Aldatan aldatana ya.
Ya belli oluyor ya. Yani tavırlarından falan. Belli oluyor yani karşındaki kişiden anlıyorsun.
Oo. Evet, buradan erkeklere sesleniyoruz. Belli oluyormuş.
Aldatmayalım.
<laughs> Uyarıyor. Ya belli oluyormuş.
Aldatmayın, aldatılmayın. Hem aldatın hem de aldatılınca beni niye aldattın? Yok canım. Öyle bir şey yok. Aldatmayacaksınız. Hayatınıza birini alıyorsanız aldatmayacaksınız. Ama hayatınıza birini almıyorsanız istediğinizi yapın. Kimle konuşmak istiyorsanız konuşun.
Şey, kapı eşiğinde bekletiyorlar. Aldım, almadım. Şimdi aldım, almıyorum.
Evet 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 evet. Mesela ben hayatımda biri yokken herkesle konuşuyorum.
Hayatım değil.
Canım sıkılıyor. Bakıyorum güzel kız, mesaj atıyorum yani.
Herkesle konuş.
Peki bir kişi neden aldatır mesela?
Bir kişi neden aldatır? Aa bak, bu da çok güzel bir soru. Şimdi bu soruyu cevabını şöyle vereceğim. Şimdi ilişkilerde bazen sorunlar olur. İki taraftan bir taraf hep böyle bir inatçı olur. İki taraf birbirlerini doyuramadıkları için bu sevgi olabilir, başka şeyler olabilir.
Evet.
Gerçekten bu doğru bir analizdir. Ee, katılanlar katılman lazım.
Peki.
Ee, doğru bir analiz bu. İki taraftan biri birine saygı duymadığı için ne yazık ki aldatmalar olabiliyor. Ben de diyorum ki aldatmayın, ayrılın, ne yapıyorsanız yapın. Değil mi? Sonuçta iki taraf baktı ilişki yürümüyorsa ayrılsın.
Evet.
Niye ilişkiyi hem sürdürüp hem aldatıyorlar? Yazık. İki tarafa da yazık yani. Çek.
Sen sormayacak mısın? Sen de mi ben de mi?
En son sen sordun, sen şimdi soracaksın.
Nasıl ben cevaplandır cevaplıyorum, bana o sordu.
Evet.
Hı. Sporda yapmayı en sevdiğin ve sevmediğin hareketler neler?
Sporda yapmayı en sevdiğim hareket bir tane şey hareketi var şöyle, ismi neydi onu unuttum ya. Bizim ee, seksi erkekler hatırladı, seksi kadınlar da hatırladı.
Ne?
Ha bir dakika baştan alayım.
Ben anlamadım.
Bench, be, back, bench press miydi?
Bench press.
Bench press.
Ben biliyorum.
Ben sporda en sevdiğim bench press. Umarım böyledir okunuşu. O kadar spor salonunda çalıştık.
Evet, bench press.
Umarım doğru söylemişizdir.
Ben daha iyi biliyorum. Sen nasıl çalıştın?
Evet, ben bench press, bench pre, bench pre, bench, bench press çok severim. Hiç sevmediğim harekette, hiç sevmediğim hareket ne biliyor musun?
Evet.
Bu kalça çalışma hareketi oluyor.
Squat.
Squat. Hiç sevmediğim harekette squat.
Şey gösterir misin şöyle?
Hı, götümü sallayayım böyle.
Hayır, sallamayacaksın. Eğilip kalkacaksın.
Ciddi misin? Squat işte eğilip kalkma. Evet, dediği hareket o.
Göster göster.
Ay gösterme olmaz. Bu oturmalı bir çekim. Kalkma yok. Resim çizerken ne düşünüyoruz?
Ee, genelde hiçbir şey düşünmüyorum. O bir trans hali oluyor. Yani tamamen boşluk.
Şaka yapıyoruz. Direkt alıp çiziyor.
Evet. Evet, meditasyon gibi zaten.
Vay be, iyi seviyor musun bari? Ben.
E, sevmeseydim yapmazdım. Yani sevmeseydim yapmazdım.
Çek. <laughs>
Son soru.
Hadi bakalım. Altın sorusu.
Kadınların ilk neresine bakıyorsun?
<laughs> Valla ben kadınların ilk...
Lütfen dürüst olalım.
Dişlerine mi bakıyorsun?
Yok, ben şimdi dürüst olacağım bu konuda. Ben kadınların ilk fiziğine bakıyorum. Ne yalan söyleyeyim. Valla güzel bir fiziği varsa ve sarı saçları varsa zaten etkiliyor.
Hmm. Sarı saç ne alaka?
Sarı saçları...
Sarışın sevgilim.
<laughs>
Sarışın mı demek
Sarışın. Sarışınsa, fitse benim için bitmiştir.
Resim çiziyorsa.
<laughs> Resim çiziyorsa...
<laughs> Foto modellik yapıyorsun.
Ay ay pardon. Ay pardon. Oha ellerim buz gibi olmuş lan.
Üşüdüm.
Şu değil mi? Fit kadınlar. Gelecek kaygın var mı?
Gelecek kaygım var.
Yoksa oluruna mı bırakıyorsun?
Burada beni yakınlaştırın şu yüz ifadesine gerçekten. Gelecek kaygın var mı? Hangimizin yok ki?
Hepimiz kaygılıyız.
Evet ya, bütün gençler böyle gerçekten, işsizlik oranı bu kadar fazla ki.
Ne olacak halimiz? Girdik bir hisse senedine, bir para kaybediyor, bir kazanıyor.
Battık. Battık.
Biliyorsun değil mi hisse senedi?
Abi soru daha geldi. <laughs>
O nereden geldi lan? Soru yok. Sor.
Banko. Piçlik sorusu. <laughs>
<laughs> Çıka çıka o çıktı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Güzel ve eğlenceli bir videoydu. Sarışın ve fit severim demiştim. Hoş geldin. Teşekkür ederim geldiğin için. Sarışın ve fit. Bir videonun daha sonuna geldik. Güzel ve eğlenceliydi. Kameraman Oktay Bey'e teşekkür ederiz. Kendisi arka planda çok çalışıyor, çok emek veriyor. Bazen beni sinir ediyor. Bu soruları kesin beraber hazırladılar. O yüzden çok sinirliyim. Bundan sonra Oktay'a kahvaltı yok.
Bence de.
Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın. Burçinli kalın. Burçinsiz kalmayın. <laughs> Görüşürüz.
Bu kadar mı?
Kapat lan. <laughs>
Kapat.
Bana.